Hayırlısı olsun ne diyelim. Gel gel seni bir öpeyim ya.
Ben seni sebepsiz, nedensiz sevdim Kadir.
Senden kaçtıkça sana doğru geliyor gibiyim.
Senin için her şeyi yaparım.
Ben sana bu iş olmaz demedim.
İstesen de istemesen de olacak.
Küstah herif!
Nasıl ki yok saydın evlat senin canını acıtmıyorsa, benim içimde olmayan babanın attığı tokat canımı acıtmaz. Bizi kimse ayıramaz.
Ya dokunma bana, bırak!
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza geçmeden önce sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın derken şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Zembili bu bölümün fragmanında şöyle bir içinde bir aşk, böyle bir sevgi olduğunu görebildik. Yani bu bölümün ilk defa ne bileyim hani böyle içimi ısıttığını görebildim arkadaşlar. Umarım ki sizin de aynı şekilde olmuştur ve içinizde bir uhde oluşturmuştur diye düşünüyorum arkadaşlar. Zaten eğer ki siz izleyici iseniz bu dizinin takip ettiğinizi yani biliyorsunuzdur, nasıl gittiğini biliyorsunuzdur. Şöyle baktığımızda nasıl bir masum olarak böyle hani e, sarılmış, kafasını dayamış ve bir sevgi, şefkat beklediğinin böyle görebiliyoruz arkadaşlar. İşte arkadaşlar bunları sizinle yorumlarda konuşmak, tartışmak, bunları isterim. Gelin yorumlara konuşalım sizinle arkadaşlar. Rica ediyorum kanalımıza da abone olun. Hoşça kalın. Bay bay.